Edremit Körfezi'nde Hıdrellez kutlandı. Balıkesir'in Edremit ilçesinde baharın habercisi olarak kabul edilen Hıdrellez'i kutlamak isteyen vatandaşlar dere ve çay kenarlarına gitti. Hıdrellez dolayısıyla akşam saatlerinde toplanan vatandaşlar, hava kararıncaya kadar Edremit çayı kenarındaki toprağa sahip olmak istediklerinin resimlerini çizdi. Dileklerini kağıtlara yazıp topladıkları çakıl taşlarını çaya atan vatandaşlar, ayrıca çay kenarında taşlar ile ev ve araba şekilleri de yaptı. Etkinliğe katılanlardan Seher Öner, Hıdrellez'i önemsediklerini dile getirerek, "Her sene olduğu gibi Mayıs ayının vazgeçilmezi Hıdrellez zamanı geliyoruz, burada dileklerimizi diliyoruz. Dileğimiz Allah'tan ama adettendir diye yazıyoruz kağıdımıza, atıyoruz suya. İnşallah su gibi gelir gider, dileklerimiz kabul olur," dedi.
Yani her sene olduğu gibi Mayıs ayının <laughs> vazgeçilmez Hıdrellez zamanı geliyoruz. Burada dileklerimizi diliyoruz. Yani dileğimiz Allah'tan ama adettendir diye yazıyoruz kağıdımıza, atıyoruz suya. İnşallah su gibi gelir gider, <laughs> dileklerimiz kabul olur. <laughs>